Düzgün sekizgen çizmek. Düzgün sekizgen çizebilmemiz için öncelikle eksen doğrularımı oluşturuyorum. Eksen çizgilerimi oluşturuyorum. Yatay eksen bizim x eksenimiz. Dikey eksenimiz ise bizim y eksenimizi oluşturacak. Koordinatımızı çiziyoruz. Burada bilmeniz açısından bu x ekseni, y ekseni, eksi x ekseni ve eksi y ekseni. Burası ise bizim O noktası, orijin noktamız veya başlangıç noktamız olsun ya da sıfır noktası olarak da kabul edilebilir. Ve şimdi bir çember çizelim ya da bir daire çizelim. Çemberimin yarıçapı 40 mm olsun. Ya da siz resim kağıdınızdaki oluşturacağınız şuradaki eksenlerin boylarına göre pergelinizin açıklığını eksenden biraz daha kısa olacak şekilde ayarladıktan sonra çemberinizi çizebilirsiniz. Çemberiniz çizildikten sonra sekizgen çizebilmek için y ekseni ile x ekseninin açıortayının bulunması gerekir. Y ekseni ile x ekseni arasındaki açı 90 derece olduğu için bu açıortayımız 45 derecedir. Siz bunu birinci yöntem olarak 45 derecelik gönyenizle, bakın T cetvelimizi şu şekilde tutalım. 45 derecelik gönyenizle, şu bizim T cetvelimiz. 45 derecelik gönyemizi bu şekilde konumlandırıyoruz. Ve şu şekilde 45 derecelik bir doğru çiziyoruz. Bu gönyeyle çizilebileceği gibi <clears throat> pergel açıklığı bozulmadan pergelin sivri ucu çemberin yatay ekseni kestiği noktaya konumlandırılarak şu şekilde bakın bir yay çizilir.
Açıklık bozulmadan pergel sivri ucu şuradaki dikey ekseni çemberin kestiği noktaya batırılarak yaylar kesiştirilir. Örnek veriyorum, buraya A noktası dersek bu işlemi şu kenarlarda da yaparız. Bakın şurada ve şu kenarda da uyguladığımız zaman buraya da B noktası dersek siz A noktasıyla B noktasını bir doğruyla birleştirdiğiniz zaman bu da 45 derecelik bir doğru olmuş olur. Yani şuradaki x ekseni ve y ekseni arasındaki açıyı iki eşit parçaya bölmüş olursunuz. Ya da daha önceki öğrenmiş olduğunuz bu dik açıyı ya da dar açıyı iki eşit parçaya bölme yöntemi vardı. Bununla da bulabiliriz. İşte biz bu noktaya büyük A, B, C noktası, D noktası, E noktası, F, G ve H noktası diye markalarsak bu noktaları sırayla hızlı bir şekilde doğrularla birleştiriyorum. İkinci kenar, üçüncü kenarım, dördüncü kenar şeklinde bunları tamamladığımız zaman düzgün sekizgen çizimi yapılmış olur. Düzgün sekizgen çiziminde söylediğimiz gibi koordinat sistemi yani eksen çizgimiz oluşturulur. Buna bağlı olarak sıfır merkezli bir çember ya da daire çizildikten sonra bu yatay ve dikey eksenin aralarındaki açı ortay bulunarak bu noktalar birleştirildiği zaman düzgün sekizgen oluşturulmuş olur.